Reklamların yönettiği ve kurguladığı hayat. Reklamlar ile sahte bir hayatın çerçevesi çizilip, suni toplumsal ihtiyaçlar üretilerek, insanların farkında olmadan içine düşeceği tüketim girdapları oluşturulur. Reklam, kapitalist iktisadi sistemin önemli bir güvencesi. Ama bu güvence müşteriler için değil, üretim ve yatırımcılar için geçerli. Dolayısıyla halkın reklam ile sağladığı ciddi bir fayda yok. Fakat buna karşılık çok önemli maddi ve manevi kayıpları var. Toplum olarak reklamın varlığına ve kültürüne zaman içerisinde öyle alıştık ki onun bizden neleri alıp götürdüğünü tam olarak anlayamıyoruz. Reklam, Batı toplumlarında kapitalist sistemin bir gereği ve kuralı olarak ortaya çıkarken, diğer toplumlara bu iktisadi sistemin hakim olmasıyla reklam bu toplumlarda da uygulanmaya başlanmıştır. Fakat bu toplumlarda batıdaki problem ve sıkıntılardan daha fazla tahribata sebep olmuştur. Bunun sebebi reklamın Batı insan ve kültürünün tabii bir sonucu olarak ortaya çıkmış olmasına karşılık diğer toplumlarda taklit olarak yerleşmiş olmasıdır. Çünkü reklam sadece bir eşya veya ihtiyaç malzemesini sunmakla kalmıyor, onun hayattaki yerini ve onun nasıl bir yaşama kültürü ile kullanılacağıyla ilgili bilgi ve anlayışını yerleştirmeyi de amaçlıyor. Kapitalist sistemin amacı. Kapitalist sistem, liberal yaşama felsefesi ve iktisadi kültürün sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Bu felsefe, maddi kazanç ve büyüme kültürünü hayatın temel gayesi haline getirmiştir. Bu yaşama anlayışı, parayı ve faydayı ön plana alır ve insanın temel gayesinin zenginlik ve güce erişmek olduğunu kabul eder. Kapitalist iktisadi faaliyeti ve buna yönelik oluşturulan sistem tamamen kârı arttırmak ve bu yolda her türlü çabayı meşru görmeye dayalıdır. Bu konuda ahlaki veya kültürel değerleri değerler dikkate alınmaz ve sistemin siyasi ve hukuki yapısı da böyle bir anlayışı muhafaza edip güçlendirir.
Kapitalist sistem sadece Batı toplumu ülkeleri içerisinde değil, aynı zamanda başka ülkeleri de böyle bir sisteme zorlayan bir misyon ve kültürel geçmişe dayanır. Çünkü sistem bütün toplumları kapsadığında gerçek hakimiyet sağlanacaktır. bin dört yüz doksanlardan itibaren başlayan sömürgecilik hareketleri başka toplumların zenginlik ve imkanlarıyla e, imkanlarını da her ne yol olursa olsun ele geçirmeyi hedefleyerek böyle bir sistemi dünyaya yerleştirir. Kapitalizm ahlak ve kültürü de biçimlendiriyor. Kapitalizm, iktisadi faaliyetin üretim ve tasarımı ile ilgili olarak bir düzenlemeyi düşünmez. Bu yüzden mal ve diğer ihtiyaca dönük mal ve hizmet imkanlarının arttırılması için batılı serbest bir hayatı öngörür. Liberal görüş, kişi hürriyetini hiçbir inanç, değer ve kültürün engellememesi gerektiğini kabul eder. Ama bu hürriyetin nelere mal olduğunu hesap etmez. Dolayısıyla insan ve toplumların belli değer ve kurallara uygun yaşama felsefesinin yıkılmasını, kapitalist piyasanın hakimiyetini ve sürdürülebilirliği açısından gerekli görür. Firmalar istedikleri mal ve ürünleri herhangi bir engelleme olmadan üretir. Bunlar hiçbir kontrole tabi tutmadan gerçekleşir. Ürünlerin ve mamullerin ihtiyaç olup olmamasına dikkat etmez. Çünkü hedef belli bir hizmetin sağlanması veya toplumun ihtiyaçlarının karşılanmasından çok piyasaya hakim olmak ve taleplere alabildiğin, talepleri alabildiğini arttırmaktır. Bütün bu faaliyetler çok çarpıcı ve özellikle fiziki görünümü cazip olan kadınlar ve onların cinsi e, özellikleriyle birlikte gerçekleştirilerek toplum üzerinde etkili bir beyin yıkama faaliyeti gerçekleşir. Bütün amaç geçmişte zorla ve siyasi baskılar ile gerçekleştirilemeyen boyun eğmelerin son derece yumuşak, duygu ve alışkanlıklara hitap eden bir şekilde gerçekleştirilmesidir. Reklamlar sinsi ve ruhu saptırıcı ve duyguları temelinden sarsıcı bir şekilde insana hitap edip onu gerçeklerle değil, aldatma ve göz boyama ile sahte bir dünyanın temel çerçevesini oluştururlar. Kapitalist sistem sadece fertleri serbest bırakarak onların keyfi ve kişisel isteklerini toplumlarının üzerine hakim kılmayı sağlamak için reklam yoluyla insanları hipnotize etmeyi de sağlar. Reklamın bir yönü de iktisadi hayata getirdiği yük bakımından ele alınması gereken bir sürüm, sürü, sömürü mekanizması olmasıdır.
Piyasaya giren yüzlerce firmanın gereksiz mücadelesi sonunda üretim maliyetine eklenen reklam harcamaları halkta ekstra bir bedel e, ödetmektedir. Reklamlar ile hizmet ve mamullerin değerlendirilmesi, müşterilerin değil, o malları ve hizmetleri üreten ve sunan firmaların kendi görüşleri ve değerlendirmelerini yansıtması bakımından haksız bir işlem haline gelmektedir. Reklam, bu sanal ve yalancı dünyanın temel anlayışlarını, insanların ruh ve akıllarını yüzlerce defa tekrar ve renkli görsel kurgular ile modern bir şartlandırma aracıdır. Reklam bu haliyle bir tanıtım metodu olmaktan öteye bir rol oynamamaktadır. Oynamaktadır. Bu beyin yıkama metodu sadece aklı şaşırtmakla kalmaz, aynı zamanda ruhu da asli ve yüce hedef ve değerlerden uzaklaştırarak bayağılaştırır. Reklam, reklamın hakim olduğu ve yönlendirdiği hayat ve toplum sahte bir dünyayı hazırlamaktan başka bir görev üstlenmemektedir.